Willow'un soyadı resmi olarak belirtilmemiştir. Willow ateşten etkilenmeyen, karanlıktan korkmayan asi bir kız çocuğu olarak bilinir. Kendisinin çok küçük yaşta yetimhanede olduğunu görüyoruz. Ve bunun sebebi tam olarak da bilinmiyor. Ailesini mi terk etti? Yoksa ailesi mi onu terk etti? Yoksa ailesini mi kaybetti? Hiçbir bilgi yok bununla ilgili dostlarım. Fakat benim bir düşüncem Willow'un daha küçük yaşlarındayken kendisinin de özel bir yeteneği olduğunu bilmediği ve bir anlık öfkeyle etrafındakilerin ölümüne sebep olduğunu düşünüyorum. Ayrıca hikayesinde Bernie'nin onu gölge yaratıklarından hiçbir şey bile yapmadan koruduğunu görüyoruz. Belki gölge yaratıkların onun büyülü bir nesne olduğunu ya da bir ruh olduğunu bildiklerini düşünüyorum. Hatta belki Willow'un aile üyelerinden birisinin bile ruhunun Bernie'nin içine hapsolduğunu düşünebiliriz. Son olarak şunu söyleyebilirim. Willow, Don't Starve evrenine Maxwell'ın oyunu ile değil de kendi isteğiyle yolunun düştüğünü fikrindeyim. Sizler ne düşünüyorsunuz dostlarım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.